Aşağıdakilerden diyor hangisi tüm canlı türler için temel ya da esansiyel olarak kabul edilebilir? Neydi temel ya da esansiyel? Üretilemeyen ve dışarıdan alınması zorunlu. Üretilemeyen, dışarıdan alınması zorunlu. Dışarıdan alınması zorunlu. Bakalım tüm canlılar için diyor ama. Bakın arkadaşlar zaten şöyle baksanız da direkt çıkıyor. Bakın şunlar organik ya şuradakiler değil mi? A dışındaki organik zaten. Şimdi üretici bir canlıyı düşünün. Bitki falan. Arkadaşlar bitkiler zaten dışarıdan organik madde almaz ki. İnorganik madde alır. Dolayısıyla arkadaşlar direkt zaten mineral diyebilirsiniz. Mineral arkadaşlar tüm canlılar için esansiyel. Mesela demir üreten canlı olmaz yani. Tamam mı? Magnezyum üreten canlı olmaz. Bütün canlı mineralleri dışarıdan hazır alırlar. Hormonlar zaten arkadaşlar canlılar kendi üretirler. DNA, RNA'yı zaten kendi üretiyor. Dışarıdan DNA, RNA. Yani nükleik asit olarak almıyoruz. Monomer olarak alıyoruz tabii. Enzimler arkadaşlar hücreler kendi üretirler. Vitaminler mesela bizim için esansiyeldir. Değil mi? Biz vitaminleri üretemiyoruz. Dışarıdan hazır alıyoruz. Ama ototrof canlılar arkadaşlar zaten vitaminleri kendi üretiyor. Mesela bitki için vitaminler esansiyel değildir yani. Ama mineraller arkadaşlar tüm canlılar için esansiyeldir diyebiliriz. Aşağıdaki şekilde ökaryot hücre çekirdeğindeki genetik materyalin organizasyonu verilmiş. Bakın nükleotitler bir araya geliyor arkadaşlar değil mi? Üçlü şifre işte genler oluşturuyor. Genler bir araya geliyor arkadaşlar. Diyelim ki DNA'da atıyorum 20.000 tane gen var yani. Ondan sonra genler arkadaşlar DNA oluşturuyor dedik. DNA da histon proteinleri böyle paketleniyor. Kromatin iplik. O da kısalıp kalınlaşarak kromozomlara dönüşüyor diyoruz. Tamam mı? Şimdi bize ne demiş? Yapıdaki sayısının çoktan aza doğru sıralanmış. Mesela diyelim ki burada bir tane DNA var. Tamam mı? Bir DNA üzerinde sallıyorum arkadaşlar rakamlar. Diyelim ki 10 tane gen var. Her gende arkadaşlar diyelim ki 1500 nükleotit var. Ne oldu? 10 çarpı 1500 tane ne var? Nükleotit var. Sayılar çoktan aza doğru diyor. En fazla nükleotit sayısı olur. Sonra gen sayısı olur değil mi? Sonra da arkadaşlar DNA sayısı olur değil mi? Bir tane DNA, 10 tane gen, 10 çarpı 1500 nükleotit dedik. Dolayısıyla ne oldu? Cevabımız 3, 2, 1 Edirne oldu. Aşağıdaki tabloda diyor disakkaritler, bu disakkaritlerin kimyasal sindiriminden sorumlu enzimler ve sindirimleri sonucu oluşan ürünler verilmiş. Diyor ki hangisi yanlıştır? Şimdi arkadaşlar disakkaritleri biliyorsunuz maltoz, laktoz ve sukroz olmak üzere 3 ayrılıyor zaten. Maltoz neydi? Glikoz artı glikoz. Burada arkadaşlar A'nın glikoz olduğu anlaşılıyor. A glikoz, A glikoz. Glikoz artı glikoz. X nedir arkadaşlar? Maltoz. Maltoz neydi? Bitkisel bir disakaritti değil mi? Malt şekeri ve arpa şekeri olarak biliniyor. Şurada arkadaşlar bağ kuruluyor bakın değil mi? Veya sindirirken de bağ kırıyoruz. Bu bağın adı neydi? Glikozit bağ. Kaç tane glikozit bağı var? Bir tane glikozit bağı var. Bir tane maltozda.
Peki diğerleri nasıl anlayacağız? Hangisi sükroz, hangisi laktozdur acaba? Arkadaşlar burada tabii bu iskelet yapısını anlayacağız. Bakın fruktoz beşli karbon iskeletinden oluşuyor. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. Arkadaşlar bu fruktozdur. C fruktoz yani. Fruktoz. Tamam mı? Glikoz zaten. A'ya glikoz demiştik. Glikoz. Bu da glikoz. Glikoz artı fruktoz neyi oluşturuyor? Sükroz oluşuyor. Demek ki arkadaşlar Z nedir? Sükroz veya sakkarozdur. B de nedir o zaman arkadaşlar? Galaktozdur. Özür diliyorum. Galaktozdur. Glikoz artı galaktoza neyi oluşturuyor? Demek ki bu da arkadaşlar laktozdur. Laktoz arkadaşlar süt şekeridir ve hayvansal kaynaklıdır. Sükroz çay şekeri olarak biliniyor. Çay şekeri. Bu da yine bitkisel kaynaklı bir disakkarittir diyebiliriz. Tamam. Arkadaşlar bunlar E1, E2, E3 enzimleri nasıl buluyoruz? Maltoz ya mesela. Maltoz sindiren enzimi sonuna az getiriyoruz. Maltaz enzimi. E1 maltazdır bakın. Maltaz enzimi ne yapıyor? Maltozu sindiriyor. Laktoz sindiren enzim ne? Laktaz enzimi. Laktaz. Sükrozu sindiren enzim ne? Sükraz enzimi sindiriyor. Tabi suyla beraber. Hidroliz ya bu. Bakın şurada da bir tane glikozit bağı var laktozda. Glikozit bağı. Aynı şekilde sükrozda da gene bir tane glikozit bağı bulunuyor şurada. Glikozit bağı. Her şeyi yazdık herhalde. Bakalım diyor ki X maltozdur. Evet. Y laktozdur. Evet. Z sükrozdur. Evet. Diyor ki A glikoz, B diyor galaktozdur. Evet. B galaktoz dedik. C de arkadaşlar fruktozdur diyor. Evet. Bunu da yazdık. Diyor ki E1 maltazdır, yazdık. E2 laktaz. Evet. Diğeri sükraz. Üçüncüsü evet. Bunu da yazdık. Verilen hidroliz tepkimelerini diyor tüm sağlıklı bir insanın diyor ince bağırsak hücrelerinde diyor. Arkadaşlar ince bağırsak dese biz bunları sindiriyoruz ama hücre dışında sindiriyoruz. Değil mi? Mesela maltoz. Maltozu biz hücre için nasıl sindireceğiz? Sen şimdi diyelim ki maltoz yedin. Tamam mı? Ne oldu? İnce bağırsağa gitti. Orada sindiriyorsun bunu. Maltazda glikoza dönüşüyor. Senin kanına glikoz olarak karışıyor. Sen onu hücrende maltoz olarak sentezlemiyorsun ki. Dolayısıyla arkadaşlar maltozu biz hücre içinde sindiremeyiz. Peki sükroz, çay şekeri, bu da bitkisel kaynaklı bakın değil mi? Biz bunu yediğimiz zaman hücre dışında sindiririz ama hücre içinde arkadaşlar biz sükrozu sindiremeyiz. Sükraz enzimimiz yok hücre içinde. Hücre içinde bize sükroz olmaz zaten. Sindirip biz bunu kana glikoz artı fruktoz olarak karıştırıyoruz, tamam mı? Bir daha bu bizde sükroz haline gelmiyor zaten. Sentezleyemiyoruz çünkü. Laktoz arkadaşlar bizim süt bezi hücremizde üretilebilir. Orada arkadaşlar parçalanabilir diyebiliriz. Tamam mı?
Yani bağırsak hücrelerinde diyor. Bağırsak da dese olacaktı. Ama hücreler için arkadaşlar biz bunlar hücre içinde özellikle bu X ile Z'yi hücre içinde ne yapamayız? Biz sindiremeyiz. Diyor ki X, Y, Z moleküllerinin hem kapalı formülleri hem de glikozit bağ sayıları aynıdır. Arkadaşlar glikoz, fruktoz ve galaktoz nedir zaten? Birbirinin izomeridir. Birbirinin izomeri olan molekülleri birleştiriyorsunuz. Oluşan şeyler arkadaşlar ne olacak? Birbirinin tabii ki izomeri olacak değil mi? Hem de glikozit bağ sayıları aynıdır. Hepsinde bakın bir tane glikozit bağı var değil mi? Disakkaritlerde. Bu da arkadaşlar doğru oldu. Cevabımız Denizli oldu. Hormonlar ve vitaminler için diyor hangileri ortaktır? Arkadaşlar hormonlar ne yapıda olabiliyor bizde? Onları kısaca hatırlatalım. Steroid hormonlar var. Steroid nedir? Yağ yapılıdır değil mi? Lipid yapılıdır. Başka bazı hormonlar arkadaşlar protein yapılıdır. Protein yapılı hormonlar var. Başka amino asit yapılı hormonlar var. Bu üçünü bilseniz yeter. Vitaminler arkadaşlar biliyorsunuz yağda eriyenler var. Ondan sonra suda eriyenler var. Yağda eriyenler arkadaşlar nelerdi? Adek vitaminleriydi. Suda eriyenler B grubu ve C vitaminleriydi değil mi? Arkadaşlar bunlar organik moleküller zaten. Ortak diyor bize. İkisi de organik maddedir. Ortak. Canlı olan tüm hücrelerde sentezlenme diyor. Kendiniz düşünün değil mi? Tamam hormon üretiyorsunuz ama vitaminler üretebiliyor musunuz? Dışarıdan hazır alıyoruz onları değil mi? Vitaminler bizim için esansiyeldir. Dolayısıyla arkadaşlar bunu söyleyemeyiz. Karaciğerde depolanma, adek için falan var işte vitaminler depolanabiliyor bazıları için. Ama hormonların arkadaşlar karaciğerde depolanması gibi bir durum söz konusu değil. Cevabımız nedir arkadaşlar? Adana'dır. Aşağıdaki şekilde diyor ATP molekülün yapısı verilmiş. Bakalım arkadaşlar ne var burada? Adenin bazı var. Azotlu organik baz. Peki burada ne var? 5 karbonlu şeker, riboz şeker var. Bu bağın adı ne arkadaşlar? Glikozit bağı. Glikozit bağı. Peki şekeri ne bağlı arkadaşlar? Bakın 3 tane fosforik asit bağlı değil mi? Peki şu bağın adı ne? Bakın şuradaki bağ. Bunu arkadaşlar ne diyoruz? Fosfoester bağı ve ester bağı diyoruz. Fosfoester bağı. Peki şuradaki iki tane bağ, bakın şurada böyle kıvrık gösterilmiş. Bunlar arkadaşlar yüksek enerjili fosfat bağları. Yüksek enerjili bağlar. Aslında ne oluyor biliyor musunuz? Enerji bu bağlarla depolanmış oluyor. Yani diyelim ki normalde bakın adenozin diyoruz bu baz ve riboz şekerine monofosfat. Yani bir tane olursa adenozin monofosfat diyoruz. Bunu arkadaşlar bir tane daha fosfat bağlarsanız ne oluyor? Bakın adenozin difosfat ADP oluyor.
3 tane olursa zaten ATP oluyor değil mi? İşte arkadaşlar diyelim ki sen ADP'ye şu fosfatı eklediğin zaman şuradaki bağda aslında ne yapıyorsun? Enerjiyi hapsetmiş oluyorsun. Daha sonra bu bağı kırarak bu hapsettiğin enerjiyi açığa çıkarıp kullanıyorsun. Aslında ATP ne işe yarıyor? Hücrede enerjinin kullanılmasını sağlıyor kademeli olarak, tamam mı? Enerjiyi bir anda açığa çıkardığın zaman enerji ısı olarak yayılıyor değil mi? Bu sefer ne yapıyorsun? Diyorsun ki geçici olarak ATP'de depolayayım da işte daha sonra kademeli olarak bunu kullanabilirim diyorsun. Tamam, oradaki olay bu yani. Diyor ki azotlu baz ile diyor pentoz şeker arasında diyor glikozit bağı var. Yani şuradaki bağ glikozit bağı doğru. Fosfat molekülü arasında da yüksek enerjili fosfat bağı. Bakın şuradan bahsediyor. Fosfat arasında yüksek enerjili fosfat bağı. Evet. Fosfat ile diyor pentoz arasında fosfoester bağı var. Evet. Şuradaki bağdan bahsediyor. Bakın fosfatla şeker arasındaki bağ. Bu da doğru arkadaşlar. Diyor ki içerdiği her bağ çeşidinin yıkımı ile diyor aynı miktarda enerji serbest kalır. Arkadaşlar buradaki bütün bağların aynı enerji serbest tabii ki kalmaz. Buradaki yüksek enerjili fosfat bağlarının arkadaşlar daha fazla enerji tabii açığa çıkar. Çünkü enerji orada depolanıyor zaten. Bu yanlış oldu. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? Ceyhan oldu. Prokaryot bir hücrenin de sitoplazmasında hangileri bulunabilir? Şimdi arkadaşlar çizelim. Bir tane bakteri çizelim. Bakalım sitoplazmasında ne oluyormuş. Arkadaşlar DNA sitoplazmaya dağılmış. Neden? Çünkü prokaryot değil mi? Bakın DNA'sı var. Sitoplazma burası zaten. Sitoplazma var. Peki RNA var mı arkadaşlar sitoplazmada? RNA var değil mi? Peki hangi organeli var? Ribozomu var sadece değil mi? Diğer organelleri bulunmuyor zaten. Ribozomu var. Başka glikojen depoluyor arkadaşlar. Glikojen var. Başka hücre zarı zaten olmadan hücre diye bir şey olmaz. Bunun dışında arkadaşlar ne var? Genellikle büyük çoğunluğunda yani hücre duvarı var. Hücre duvarı. Peki ne var yapısında bunun arkadaşlar? Peptidoglikan. DNA nasıl bu arada onu da yazalım. Halkasal DNA var. Halkasal DNA taşıyor. Bazen de arkadaşlar ne var? Kapsül dediğimiz bir yapı var. Duvarında dışında kapsül dediğimiz bir yapı var. Kapsül. Genelde hastalık yapanlarda var. Serbest DNA parçası var. Buna biz plazmit diyoruz. Bazen de bulunabiliyor. Fotosentez yapanlarında klorofil var. Klorofil. Oksijenli solunum yapanlarda arkadaşlar kıvrımlar var. Şöyle hücre zarı kıvrımları.
Oksijenli solunum yapanlar da var. Başka aktif hareket edenlerde kamçı var. Flagella. Pilus var arkadaşlar. Kısa uzantılar konjugasyonda görev alan. Hemen her şeyi yazdım zaten. Bize neyi sormuş? Diyor ki sitoplazmada diyor. Yani şurada sitoplazmada hangileri bulunabilir? Arkadaşlar mikrotübül. Bakın bunlar nedir? Hücre iskeleti elemanlarından birisi bu. Hücre iskeleti elemanlar. Kimler bunlar? Mikrofilamentler, mikrofilamentler, ara filamentler ve mikrotübüller. Mikrotübüller. Özelliği arkadaşlar bunlar protein yapılıdırlar. Protein yapılıdır. Arkadaşlar bir de nedir? Bunlar ökaryotlarda bulunurlar. Bakteri arkadaşlar nedir? Prokaryot. Bakteri arkadaşlar mikrotübül olmaz. Bunu çizdik. RNA polimeraz enzimi. Arkadaşlar DNA'dan RNA sentezlenmiyor mu burada? DNA zaten sitoplazmada. RNA sentezleyeceksen ne yapacaksın? RNA polimerazı kullanarak DNA'dan RNA sentezleyeceksin. İşte burada görev yapacak. Zaten her şey sitoplazmada arkadaşlar. Dolayısıyla bu da tabii sitoplazmada olacak. Trigliserit dediğimiz arkadaşlar nedir? Yağ molekülü değil mi? Lipid çeşidi bu. Arkadaşlar trigliserit zaten canlılar ortak olarak sentezler diyoruz. Dolayısıyla sitoplazmada bulunabilir tabii ki trigliserit molekülleri bulunabilir diyor. Cevabımız Edirne olacak. Aşağıdaki görselde diyor gerçekleşen iki farklı madde geçişi verilmiş. Güzel, bakalım arkadaşlar. Burada ne olmuş? Hücre dışındaki büyük molekül cep oluşmuş. Bakın gördüğünüz gibi cebin içine alınmış. Şimdi arkadaşlar bu tabi büyük molekül olduğu için bu şekilde ceplerle alınıyor. Bu olaya biz ne diyoruz arkadaşlar? Endositoz diyoruz. Endositoz. Ne oluşmuş arkadaşlar? Besin kofulu oluşmuş. Buna biz besin kofulu diyoruz. Genelde ne olur arkadaşlar? Bu gider lizozomla birleşir. Lizozomdaki sindirim enzimleri ne yapar? Buradaki besinleri sindirir falan filan. İkisi birleşince lizozomla, bakın burada lizozom olsun. Oluşan bu yeni yapıya biz ne diyoruz? İkisinin birleşimine sindirim kofulu diyoruz. Sindirim kofulu deniyor. Güzel. Peki ikinci olay ne? Bakın salgı var. Hücre içinde salgı depolanmış. Gidiyor zarla birleşiyor. Ve büyük molekül burada arkadaşlar dışarı atılmış oluyor. Küçük olsaydı zaten zardan geçerdi direkt değil mi? Bu şekilde bir yöntem olmazdı yani. Bu olaya biz ne diyoruz arkadaşlar? Dışarıya doğru olduğu için egzositoz diyoruz. Egzositoz arkadaşlar hücrenin toplam yüzeyini bakın artırıyor. Yani şu parça yüzeye ekleniyor. Burada ise ne oluyor bakın? Buradaki parça şu kısım yani şu kadar kısım yüzeyden kopmuş oluyor. Yüzey azaltıyor yani. Arkadaşlar zaten biliyorsunuz 4 tane ana yöntem var değil mi? Bakın zardan geçiş yöntemi. Bir tanesi ne? Difüzyon. Bir diğeri aktif taşıma. Aktif taşıma. Bunlar arkadaşlar küçük moleküller için geçerli. Eğer madde büyükse bu sefer ne oluyor arkadaşlar? Endositoz işte bu şekilde alınıyor endositozla. Atılırken büyük molekül egzositozla atılıyor.
Bunlar arkadaşlar nedir? Büyük moleküller için geçerlidir. Difüzyon çeşitleri var tabii ki. Nedir bir tanesi? Basit difüzyon. Bir diğer arkadaşlar kolaylaştırılmış difüzyon. Ozmoz arkadaşlar kaynakları ayırıyor. Ozmoz da suyun geçişine verilen özel isim yani. Bu da difüzyonla geçiyor yani. Tamam, diyor ki birinci olay endositozdur, ikinci olay egzositozdur. Doğru. Yazdık zaten. Her iki olayda ATP harcanır. Arkadaşlar burada sadece difüzyonda ATP harcanmaz. Diğerlerinde aktif taşımada endositoz, egzositoz bunlar da arkadaşlar ne olur? ATP harcanır. Doğru. Bir numaralı olay diyor canlı olan her hücrede diyor gerçekleşir. Arkadaşlar bakın her hücreyi bırak her canlı da gerçekleşmez. Kimde gerçekleşmez? Bakın prokaryotlarda arkadaşlar bakterilerde ve arkelerde ne olmaz? Endositoz, egzositoz olmaz. Neden olmaz hocam? Şimdi endositoz olması için ne olması lazım? Besin kofulu oluşması lazım. Koful nedir? Koful arkadaşlar zarlı organeldir. Değil mi? Yani bakterilerin zarlı organeli yoktu. Arkelerin yoktu. Prokaryottu bunlar. Evet. Aynı şekilde bakın egzositoz olabilmesi ne olması lazım? Bu şekilde salgı kofulu olması lazım. Bakın bu salgı kofulu. Koful dediğin zaman zarlı organel değil mi? Dolayısıyla arkadaşlar bütün canlılar ve bütün hücreleri de bizim de mesela her hücremiz bunu yapmaz yani. İki numaralı olay diyor ise diyor canlı olan çepersiz her hücrede gerçekleşir. Arkadaşlar çeperli hücreleri de egzositoz oluyor. Ama ökaryot olması lazım. Tamam mı? Evet, her hücre dediği için zaten bunlar direkt yanlış oldu. Cevabımız Bursa olacak. Aşağıda diyor omurgalı hayvanlar şubesinin farklı sınıflarında yer alan canlıların erginlerin genel özellikleri kullanılarak oluşturulan bir filogenetik ağaç verilmiş. Diyor ki buna göre diyor hangisi yanlıştır? Şimdi arkadaşlar zaten omurgalılar şubesinde 5 tane sınıf var. Bunlar verilmiş. Bakın kürk taşıyanlar bunlar memeliler. Memeliler. Tüy arkadaşlar kimde var? Kuşlarda var. Kuru deri diyor burada arkadaşlar. Bakın kim bu? Kaplumbağa, sürüngen. Solungaç arkadaşlar balık burada resmi var. Balıklar. Deri nemli diyor. İşte nemli deri olduğu için arkadaşlar, daha doğrusu deri solunum yaptıkları için özellikle kurbağalar nedir arkadaşlar? Amfibiler nemli deriye sahip olmak durumundadır. Bu da arkadaşlar amfibi kurbağa burası. Dedik. Tamam. Diyor ki kuşlar vücut örtüsü tüylüdür diyor. Kuşlarda arkadaşlar tüyler var zaten burada görülüyor. Diyor ki balıkların ve kurbağaların derileri nemlidir. Zaten söylemiş arkadaşlar. Diyor ki sürüngenlerin derileri kurudur. Arkadaşlar sürüngenler zaten kalın pullarla kaplı. Derileri kurudur. Bu da doğru. Omurgalı hayvanların diyor tümü soğukkanlıdır. Kim burada sıcakkanlı arkadaşlar? Bakın kuşlar ve memeliler nedir? Sıcakkanlıdır. Ama kurbağalar, balıklar, sürüngenler nedir? Soğukkanlıdır.
Soğukkanlı neydi? Değişken vücut ısılı. Sıcakkanlı neydi? Sabit vücut ısılı canlılar değil mi? Sıcakkanlı canlılar. Tümü dediği için arkadaşlar bu yanlış oldu. Diyor ki sürüngen, balık ve kurbağalarda kürk bulunmaz. Kürk zaten arkadaşlar bakın memelilerde bulunuyor dedik. Cevabımız Denizli olacak.
Aşağıdaki organellerden hangi ikisini birlikte bulunduran bir canlının protist olduğu kesindir? Arkadaşlar protistlerde kimler var? İşte amip var, ondan sonra öglena var, amip, öglena, ondan sonra paramesyum var, ondan sonra plazmodium var, plazmodium, cıvık mantarlar var. Cıvık mantar, bir de arkadaşlar algler var. Tamam mı? Güzel. Başka hangi alemler vardı? Bakteri ve arkeler vardı değil mi? Bunlar prokaryottu. Burada bakın organeller verildiği için prokaryot olma ihtimalleri zaten yok. Geldik ökaryotlara. Protistten başka ne var arkadaşlar? Bitki olabilir değil mi? Ondan sonra mantar olabilir. Bir de arkadaşlar hayvanlar aleminde olabilir. Şimdi bakacağız. Protist olduğunu kesin olarak söylememizi istiyor. Kloroplast ve mitokondri birlikte bulunduran. Arkadaşlar bakın alg olabilir değil mi? Protistler içerisinde alg olabilir. Ondan sonra ne olabilir başka? Öglena olabilir. Öglena de arkadaşlar kloroplast mitokondri birlikte bulunur ama bitki de olabilir bakın. Dolayısıyla bunun protist olduğu arkadaşlar kesin olarak söylenemez. Mitokondri ve ribozom arkadaşlar protist olabilir. Mitokondri ve ribozom. Bitkide de aynı şekilde bulunur. Mantarda bulunur. Hayvanda bulunur. Bunun arkadaşlar protist olduğunu söyleyemeyiz. Ribozom, Golgi aynı şekilde bakın bu dört tane alemde de olabilir gene değil mi? Hepsi arkadaşlar bunları bulunduruyor. Ribozom, endoplazmik retikulum aynı şekilde bu dört alemde de bulunabilir. Arkadaşlar zaten kontraktil koful varsa bu nedir arkadaşlar? Tatlı suda yaşayan tek hücreli amip, öglena, paramesyum bunlardan bir tanesidir. Amip, öglena ve paramesyum. Kloroplastta varsa arkadaşlar amip olamaz o zaman değil mi? Paramesyum olamaz. Bunun öglena olduğu kesindir ve öglena arkadaşlar protistler içerisinde yer alıyor. Cevabımız arkadaşlar Edirne olacak.
Aşağıdaki görselde diyor bir bakteriyofajın bakteri içerisinde çoğalması verilmiş. Diyor ki yapılan bir deneyde çoğalma öncesi diyor bakteriyofajın protein kılıfındaki tüm aminoasitler azot atomları diyor özel bir yöntemle işaretlenmiş. Bakın kılıftaki azot atomları işaretleniyor. Tamam, diyor ki bakterideki aminoasitler ise diyor herhangi bir işlem uygulanmayarak çoğalma süreci takip edilmiş. Çoğalma sürecinin sonunda yeni oluşan hiçbir bakteriyofajın protein kılıfında işaretli aminoasitler diyor rastlanmadığına göre diyor hangileri doğrudur. Şimdi arkadaşlar buradaki olay şu. Yani ben şöyle biraz daha büyüterek çizeyim. Bakın şu diyelim ki bakteriyofaj ya. Diyor ki şimdi bakterinin içinde diyelim DNA var. Ve RNA işte DNA var bunda. Diyelim. Dışında ne var? Protein kılıf var. Şurada protein kılıf var. Şurada DNA var.
Güzel. Arkadaşlar diyor ki bize protein kılıftaki amino asitler işaretlenmiş. Yani şuradaki protein kılıfı işaretlemişiz. Sonra üremiş. Yeni oluşan kılıflara demiş ki protein işaretli amino asitler, protein yapısındaki işaretli amino asitler bulunmuyor demiş. Buradaki olay ne? Bakın arkadaşlar bakteriye tutunuyor ya virüs kuyruk kısmıyla. Daha sonra DNA'sını içeriye gönderiyor. Kılıf dışarıda kalıyor zaten. Sen işaretlediğin şey dışarıda kaldı. Ne oluyor sonra? Bakteri DNA'sı zaten işlevsiz hale geliyor. Virüs DNA'sı arkadaşlar kendini eşliyor burada. Sonra bakterinin sitoplazmasında bulunan amino asitler kullanılarak kılıflar sentezleniyor. Yeni kılıflar. Daha sonra bu kılıfların içerisine giriyor buradaki DNA'lar. İyi de bu kılıfların işaretli olması için ne yapmanız lazım? Bakterinin sitoplazmasındaki amino asitleri işaretlemeniz lazım ki bu amino asitler kullanarak bu kılıflar sentezleniyor. Senin işaretlediğin şey zaten dışarıda kaldı, parçalandı, kaybolup gitti yani, tamam mı? Diyor ki bakteriye tutunan diyor bakteriyofajın protein kılıfı diyor konak hücre içerisine giremez. Evet, giremiyor zaten. O yüzden işaretli bir şeyi sen içeriye sokamıyorsun. Yeni sentezlenen protein kılıflarının diyor yapısına katılacak olan amino asitler diyor konaktan karşılanır. İşte zaten senin bu işaretlediğin amino asitler kullanılmıyor demek ki. Demek ki bakteri içinden karşılanıyor bunlar ki bunlar da işaretli olmadığı için yeni kılıflar işaretli olamadı o yüzden. Bu da doğru. Diyor ki protein kılıflarının sentez bilgisi bakteri genomunda, yani bakterinin DNA'sında gizlidir. Arkadaşlar bakın gerekli amino asitler, burada DNA işledik ya, gerekli nükleotitler, işte ATP, ribozom kullanılıyor, enzim sistemleri hepsi nereden karşılanıyor? Bakteriden karşılanıyor. Ama şifreyi kim veriyor? Virüs DNA'sı veriyor. Tamam mı? O yüzden bakteri DNA'sı şifre vermiyor burada. Virüse ait bir DNA veya işte kılıfın sentezi için. Cevabımız Bursa olacak.